Selamun Aleyküm arkadaşlar. La ilahe illallah'ın bilimsel izahı üzerine bu üçüncü videomuzu çekiyoruz. İzlemeyenler varsa bir ve ikinci videoları izlesinler. Bu üçüncü videomuz çünkü onun üzerine bina edilecek. Kısmen de olsa bir tekrar etmekte fayda var. La ilahe illallah kelamında, lafzında 7 tane lam harfi var. Lam harfi keza harf olarak lam olduğu gibi rakam olarak da 7 anlamına gelir. Bunu izah ettik. Peki bunun nedir? Bilimsel yönü nedir? La ilahe illallah derken dilimiz bir L halini alır. L harfini, Arapçadaki L harfinin, Latince'de çok farklı değil zaten. L şeklini alır ve üst damağa çarpar. Üst damağa çarpınca oradaki hipofiz bezini harekete geçirir. Hipofiz bezi de 7 tane bezleri, salgı bezlerini, işte hormon üretici bezleri harekete geçirir. Onlar da vücudun birçok yönden, orada anlattık biz, detaylı şekilde verdik, dengesini sağlar. Vücudun istikametini belirler. Dolayısıyla son derece önemlidir. La ilahe illallah zikri, çünkü hipofiz bezini harekete geçirir. Hipofiz bezi sürekli çalışan bir bez değil. Aralıklı çalışan, aktif pasif olabilen bir bez. Yani dışarıdan müdahale ile harekete geçirilmeye hazır. Yani bu şekilde yaratılmış. Bu yüzden konuşma son derece önemlidir. Ama konuşma içerisinde de belli harflerin özellikle vurgulanması çok daha önemlidir. İşte bu harflerin başında lam harfi gelir. Bu derste de işte La ilahe illallah'ın diğer sırlarını açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Ancak önce diğer <coughs> ilk dersinde ilave olsun diye bir rakamsal boyutu var işin. Çünkü evren bir matematiğe dayanır. Kur'an da evrenin bir şeydir, şerhidir, kitabıdır. Yani evreni bize açıkladığı için oradaki matematiksel düzenle ilgili de bilgiler vermektedir. İşte bu matematiksel düzenin önemli rakamlarından birisi 7'dir. İşte 7 kat gök, 7 kat yer, işte güneşten gelen ışınların 7 katmanlı olması, aynı yer gök gibi 7 katmanlı olması, işte gözümüze çarpan ya işte beyaz ışık dediğimiz görülebilir ışıkların yine 7 renkten, beyaz içinde 7 renkten meydana gelmesi, daha birçok <coughs> işte zaman kavramını işte 7 gün, 7 hafta kavramı, böyle 7'ye dayalı pek çok tabiatta olay vardır. İşte Kur'an'ın da bu 7 üzerine adeta kurulması şey değil, yani tesadüf değildir. Bunu dememizin nedeni Kur'an kelimesi de 7 anlamına geliyor zaten. Nereden biliyoruz? Sebi mesani diyor Kur'an-ı Kerim için. İşte o sebi mesani de yani tekrarlanan 7'dir. Evrende de varlıklar 7 ve katmanlar üzerine, yani sadece 7 değil. 7'nin ve katmanları üzere 7, 14, 21 veya 7, 70, 700, 7000 şeklinde katmanları halinde bir dizilişe, sıralamaya sahiptir. Bunu biz şeyde görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyamızın merkezi Kabe'dir. Yani altın oranına göre 1/3, 2/3 sisteme göre dünyanın merkezinde Kabe yer almaktadır. O yüzden de hac merkezidir. Yani toplanma, bütün insanlar için bir toplanma merkezidir orası. İşte bu Kabe'nin etrafında 7 defa tavaf edilir. Yine 7 rakamını görüyoruz. Tavaf edilirken şu söylenir, şu sözler duymuşsunuzdur mutlaka. Eğer bir canlı yayın izlediyseniz, bu Kurban Bayramı'nda Mekke'den canlı yayın izlediyseniz orada şu sözleri mutlaka duymuşsunuzdur. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek. Böyle sürekli söyler hacılar. İşte buna telbiye deniyor arkadaşlar. Buna telbiye deniyor. Bu telbiyenin içerisinde bakın renklendirdim lam harflerini. 16 tane lam harfi var. Lebbeyk'in içinde 16 tane lam harfi var. İlginçtir. Tam 16 tane kelimeden meydana geliyor. Yani 16 kelime. Her bir kelimeyi temsilen ne var? Bir lam harfi var adeta. 16 tane kelime var ve 16 tane lam harfi geçiyor. Buna tesadüf diyebilir miyiz? Bilmiyorum. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Başka bir bağlantı, işte 7'yi göremiyoruz diyebilirsiniz. İşte 16, 1 artı 6 eşittir 7 eder. Yani niye topluyoruz yani?
Neden topluyoruz? İşte bu bir şey mi? Kural mı yoksa tesadüfen mi yapıyoruz? Buna bir örnek daha vereceğim. Kararı siz verin artık. Şimdi buradaki bir şeye daha işaretleyelim. Bunu ilk derste söylemiştim. Lam harfi 7 anlamına gelir. İşte tavaf 7 tavaf. Lebbeyk lam 7, işte lam harflerini kullanıyoruz. Atom, işte evren, tabiat, işte atomlardan meydana gelir diyoruz değil mi? Atomun etrafında 7 tane enerji seviyesi vardır arkadaşlar. Yani enerji leveli vardır. Türkçe'ye geçti artık bu kelime, seviyesi vardır. Elektronlar burada dizilir böyle etrafında halka şeklinde dizilir. Aynen Kabe'de de aynısını görüyoruz bak. Bir merkez var. Etrafında insanlar dizilmiş birer elektron gibi dizilmiştir. Hakikaten insanlar da elektronu andırırlar. Yani eksiktirler. Bir şeye muhtaçtırlar. Ondan beslenmesi gerekir. Onun etrafında dönerek hayatta kalması gerekiyor. Tıpkı elektronlar gibi böyle Kabe'nin etrafında dönüyor. Bu aslında çok derin manalar içeriyor. Ama hakikaten şimdilik buna değinmenin yeri değil. Şu kadarını söyleyeyim. Belki bu <coughs> söyleyeceklerimiz teorik olarak, şimdi teorik olarak ama belki ileride bir şey olarak da ilmi bir inkişaf, keşif olarak da ortaya çıkabilir. Dünyamızın merkezinde demir vardır arkadaşlar. Dünyamızın etrafında demir vardır. Mesela insanı meydana getiren kandır. Kanın da merkezinde yine demir vardır. Yıldızların da merkezinde yine demirin olduğunu biliyoruz. İşte ondan kopan elektronlar ne yapıyor? Etrafında dönüyor. Yani atom dediğimiz varlığın merkezinde de demirin olması çok muhtemel. Ama bu demirin tabii dönüşümü var. Yani altına dönüşebiliyor, çelik olabiliyor, gümüş olabiliyor. Değişik, yani kalitesi arttıkça daha güçlü, kuvvetli atomlara dönüşebiliyor. Bunu biliyoruz zaten. Bir de kimyada demir merkezdedir. Kur'an'ın da merkezindedir. Yani Kur'an'da Hadid suresi vardır. Demir demek ve onun 114 surenin ortasında ne var? 114 surenin ortasında ne var?
57. sure yani demir var. Demir de atomların merkezidir. Küçük atomlar demir olmak ister. Büyük atomlar da küçülerek yine demire dönüşmek isterler. İnsanlar öldüğü zaman da fosilleşirler, demire dönüşür. Özellikle bunu kafirler için kullanıyorlar. Onlar demire dönüşürler diyor. Belki Müslümanlar, gerçek müminler için de onlar altına dönüşür, gümüşe dönüşür vesaire. Belki hadislerde vardır, bilmiyorum de diyebilir. Çünkü altın da demirden yapılır. Yani altın da gümüşün de temel maddesi nedir? Demirdir. Yani füzyona girerek demir altına, gümüşe dönüşür. Diğer elementlere dönüşür. Bu da böyle arkadaşlar. Yani azami burada da atomun en fazla 7 enerji level'ı seviyesi olabilir. Bunu temsilen Kabe'nin etrafında 7 defa tavaf da söz konusudur. Rakamlarda, <coughs> anlatımlarda kesinlikle tutarsızlık göremezsiniz arkadaşlar. Yani Kur'an ayetlerinde, hadislerde tutarsızlığı unutun. Çelişkiyi unutun. Tek bir şartla doğru yorumlamanız gerekiyor. Doğru yorumlamak nasıl olur? Bir, dile hakim olmanız lazım. Dil nasıl oluştu, nasıl gelişti, nasıl dönüştü? Bu çok önemlidir. İkincisi, bilime az çok hakim olmanız gerekiyor. Sonra aklınızı kullanmanız gerekiyor. Sonra dini, işte metinler vesaire, onlardan istifade ile bir hedefe yürümeniz gerekiyor. Bu diyor. Yani din, dil, ilim, bilim ve akıl. Bu dörtlü bir araya gelince tesadüf diye bir şey yok. Tutarsızlık, çelişki diye bir şey yok. Muhteşem bir matematik, muhteşem bir denklem söz konusudur. Şimdi şu artı 6 artı 1'e bir örnek daha vereceğim dedim ya, ona geçelim. Sonra dersimize başlarız. Asıl derse. Lailahe illallah. Bakın. Şurada 5 harf var. 1, 2, 3, 4, 5 harf var. Gördünüz mü? Birinci kısım. Lailahe illallah ilk bölümünde 5 harf var. İkinci bölümü Allah'ta da 5 harf vardır. Bakın 5 ve 5. Burada da 4 harf vardır. Toplam 14 harf vardır. Tamam. 14'ü 2'ye bölürseniz 7. Niye bölüyoruz? Dedik ya 7 ve katmanları. Seb'i mesani diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. 7 ve katmanları. İşte 7 artı 7 ne yaptı? 14 yaptı. Peki bu 5'in ne alakası var? Şimdi ona gelelim. Şimdi La ilahe illallah'ı daha önce açıklamıştık. O birinci videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar, izlemeyen varsa. Orada la ilahe illallah'ı, Allah kelimesini detaylı anlatmıştık. İşte burada 5 harf var dedik değil mi? Ama sonu H ile bitiyor. H harfi Arapçada 5 demektir.
Biz de buna baş deriz. 5. Baş deriz. Yazılışında da başa benzediğini, yani şu da benziyor. İkiye bölünmüş halde de beyin, iki tane beyin var ya bizim iki yarımdan oluşuyor ya. H harfinin baş ve ortada yazılması da beyne işaret ediyor. Yani detaya işaret ediyor. Sonda yazılması da kafaya, yani bütüne denk geliyor. Bakın bu da 5, bu da 5. Toplamı da 5, toplamı da 5. Tamamında 14 yaptığını ve 2 7'den tekrarlanan 7'den oluştuğunu da söyledik. Niye öyle oluyor arkadaşlar? İşte 2'ye böldüğünüz zaman 7 artı 7 olur. Niye olur? Bakın şu illa kelimesi de el ve la'dır. Bakın el ve la'dan meydana gelir. Yani iki zıttan oluşur. La ilahe illallah da bu da iki zıttır. Yani şurası da bir zıttır. Şurası da bir zıttır. İlla'nın kendisi de el ve la'dan meydana gelir. Dolayısıyla o da neye dönüşür? Zıttı bir yapıya dönüşür. Bundan dolayı biz 14 bölü 2 dedik arkadaşlar. Yani 2 tane 7'den meydana gelir dedik. Peki 5 rakamını başka nasıl elde ediyoruz? Bakın 14 harften oluşuyor. 1 artı 4 eşittir 5 yaptı. 1 artı 4 ne yaptı? 5 yaptı. Yani düz bir şekilde okuyunca 5 yapar. Ama ondalık sistemine göre okursanız 14 yapar. Yani 14 diye okumamızın nedeni ondalık sistemdir. Ama düz olarak yaptığımız zaman 1 artı 4 şeklindeki sıraladığımız zaman da yine 5 rakamını veriyor. Görüyorsunuz bir tesadüf söz konusu değil. Şunu itiraf edelim. Bizim alanımız işte bu rakamlar falan değil. Yani Kur'an'ın mucizeviliğini rakamlarla matematikle ispat edelim. Böyle bir şeyim yok. Yani çalışma alanım bu değil yani. Burada değil. Ama zaman zaman yolumuz çakışıyor. Yani Kur'an'ın gerçekten bir matematiksel bir şifreye sahip olduğunu, yani evrenin matematiksel yapısını daha doğrusu deşifre ettiğini de görüyoruz. Bu alanda çalışan arkadaşlar var. İşte isabetli olan, bazen de eksik, yarım yamalak olan şeyler var. Yani tefsirler, yorumları var ama kıymetli buluyorum. Bu alanda çalışmaya devam etmek lazım. Ama önemli olan <coughs> şeydir yani fiiliyattır yani. Yani böyle bu tür şeyler insana bir zevk verir, işte bir gurur verir, kibir verir vesaire işte. Ama yetmiyor. Asıl olan işte nefisle olan mücadele, fiiliyattır daha doğrusu. O da işin ayrı bir boyutu. Gelelim asıl konumuza, daha yeni geçebildik arkadaşlar. Çocuğun ağlaması ve kelime-i tevhid.
Peygamberimiz buyuruyor ki La tadribu evladekum ala bukaihim. Yani ağlıyor diye çocuklarınızı dövmeyin. Yani onları susturmayın. Bırakın ağlasın. Bırakmaz değil mi? İlla susturmaya çalışır anneler, babalar. Özellikle işte çevreyi rahatsız ettiği için. Ama Peygamber diyor ki bırakın ağlasın diyor. Çünkü onların, o çocuğun ağlamasın diyor, 4 ay boyunca La ilahe illallah'a denktir diyor. Diğer 4 ay Muhammedun Resulullah'a denktir. Diğer 4 ay da o şey anne babaya yapılan duaya denktir. Veya anne yapılan duadır veya vesaire neyse. Şimdi Peygamber Efendimiz <coughs> bunu söylemiş. Ama üzgünüz, bu hadise uydurma demişler arkadaşlar. Muhteşem bir hadis. Muhteşem bir hadis. Ve çok önemli bir hadis. Niye? Çocuk gelişimiyle alakalı son derece insanları yanlış bir fiilden döndüren ve doğruya döndüren bir hadis-i şerif. Ama bunu uydurma demişler. Niye? Muhtemelen şöyle demişler ya, çocuğun ağlamasıyla lailahe illallah arasında ne alaka var? Biz kulak veriyoruz, dinliyoruz. Hiçbir ağlamada lailahe illallah sesi yok. Belli ki bu uydurma diyor. Ve anne babaya çocuk nasıl dua? Daha konuşamıyor bile bir çocuk. Anne babaya nasıl dua etsin? İşte birisi uydurmuş diye bakıyorlar. Maalesef genelde anlaşılmayan hadislere, özellikle bilimsel olan hadislere bakış açısı bu. Eğer kafana yatmadıysa uydurma de geç. Günümüzde de aynısı yapılıyor. İşte günümüzde işte ben bilimsel takılıyorum, akılcı takılıyorum, rasyonelim, işte geleneksel karşıyım diyenlerin de yaptığı aynısı bu. Hadisleri toptan inkar ediyor. Niye? Aklına göre yorumluyor. Ama bir de bilim var. Biraz da bilime başvur. Biraz da detaya git. İşte bütün hadislere bak, bütün ayetlere bak, bir araya getir. Böyle yapılmıyor. Acelecilik var yani maalesef. İçten ve dıştan tırmalanıyor yani. Ayet ve hadise maalesef böyle tahrif ediliyor, bozuluyor arkadaşlar. Asıl mesajın üzeri örtülüyor. İşte burada işte kıymeti bilinmeyen hadislerden birisidir. Uydurma demiştir. Bakalım ne demiş Peygamberimiz, neyi kastetmiş aslında ona bakalım. Diyor ki bugün bilim adamları, çocuk ağladığı zaman diyor, kanda biriken zararlı kimyasalları ve stres hormonlarını gözyaşıyla dışarı atar. Şimdi stres hormonları ne? Aslında stres hormonları vücudun dengesini sağlar. İşte kortizol, işte böbrekte bulunan adrenalin, adrenal bezesinin salgıladığı kortizol veya gelişme, büyüme hormonu.
Bunları ne yapıyor? Salgılıyor veya şeker şey yapıyor. İşte vücut kana şeker pompalıyor. Veya ağrı kesici, yani ağrısını kesiyor, rahatlatıyor. Yani bir stres, sıkıntı olduğu anda vücutta bu stres hormonları harekete geçer. Vücudu rahatlatır bunlar. Kalp çalışmasını, kan basıncını, kalp çalışmasını, işte şeker seviyesini, yani vücudu dengeye sokar. Tuz ayarını, su ayarını yapar. Son derece önemli hormonlar. Ama bunlar işte kanda birikiyor neticede. Tamam, işini görüyor da ondan sonra orada atık olarak kalıyor. Bunların dışarı atılması gerekiyor. Ve işte ağlama yoluyla bunlar dışarı atılıyor. Biliyorsunuz çocuklarda salgı çok, yani küçükken hiç yoktur. Ama çocuk geliştikçe, büyüdükçe bunların miktarı artar. Bunların miktarı artar. Olgunluk yaşına geldiğinde zirveye ulaşır. Özellikle çocuklarda görülür. Sürekli sümüğü akar. Salyası akar. Niye? Ya büyümesi gerek. Bunlar sayesinde, bu hormonlar sayesinde büyüyor. Kas gelişimi, kemik gelişimi, işte fiziki gelişim, duygusal gelişim. Neyse bunlar hormonlarla oluyor. Fakat bunların da temizlenmesi gerekiyor. Ağlama yoluyla çocuklar bunu ne yapıyor? Gözyaşıyla dışarıya atıyor. Peygamberimiz ne diyor? Bırakın ağlasın. Yani bırakın temizlensin diyor. Niye engelliyorsunuz? Bundan daha güzel bir tavsiye olabilir mi? İşte peygamberler böyle peygamber işte. Bütün sözleri söyleyebildiği için rehberdir. Peşinden gidilmesi gerekir. Başka yani peygamberimiz ya düşünün ki tamam büyük peygamber Allah vahiy ile görevlenmiş gelmiş. Yok şu anda yok ama ben görmedim. Bana katkısı ne olabilir? Sözleri olur. Değil mi? Diyor öyle ne diyordu? İşte iki şey bırakıyorum. Allah'ın kitabı Kur'an ve benim sünnetim diyor. Sünneti de bunu anlamazsak, uydurma dersek, etkisiz kılarsak nasıl işimize yarayacak? Mesela bir anneler çocuklarını şöyle büyütse, La ilahe illallah, mesela eskiden yaparlardı ninneler hep böyle Allah Allah, la ilahe illallah, işte hasbi Rabbi cellallah, Nur Muhammed sallallah, ya tam hatırlamıyorum. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Hep böyle lam harfleri var, görüyor musunuz? Bunlarla çocuk büyütülse gelişimi, kas gelişimi, İşte kemik gelişimi, işte diğer gelişimler, beyin gelişimi güzel olsa iyi olmaz mı? Yani bundan daha büyük katkı ne olabilir? Yani bir peygamberin bize yapacağı en büyük iyilik, en kritik zaman, yani çocukların büyüme çağında bize yapacağı rehberlik en önemli rehberlik değil mi? İşte sonra da büyüyünce işte çocuklar dayanıksız da, sabırsız da, işte hemen üzüntüye kapılıyor, intihar ediyor, işte sorumluluk almıyor. Demek ki çocukluktan itibaren başlayan bir takım yanlışlıklar silsilesi var. Peygamberimiz de o dönemde hemen uyarmış. Sakın çocukları dövmeyin, bırakın ağlasın demiş. En büyük hediyeyi vermiş zaten. Ama ne var ki din adına söz sahibi olanlar yanlış hüküm vererek bu hadisleri uydurma diyerek silmişlerdir. Yani toplumla hadisin arasına, yani hadisle insanların arasına girmişlerdir. Başka ne yapar? Oksitosin ve endorfin gibi ağrı kesici, rahatlatıcı, huzur verici hormonları salgılar. Evet. Başka antibakteriyel maddeler var, işte proteinler var gözyaşında. Gözü korur, mikroplardan korur. Göz sağlığını sağlar. Ve böylece çocuk rahat uyur. Sakinleşir, huzurlu olur ve anne baba rahat eder ve gelişimde gayet iyi olur. Ve rahat uyudukça da gelişimi biliyorsunuz. Uyudukça çocuklar büyürler. Büyüme uyuma esnasında gerçekleşiyor. Ne kadar çok uyursa çocuklar o kadar gelişimi sağlıklı olur. Çünkü o küçükken o gelişim dediğimiz gibi uyuma ile gerçekleşiyor. Uyurken fizik aktiviteleri azaldığı için enerji bu sefer büyümeye yöneliyor. Yani kaslara, kemiklere yöneliyor. Ne kadar güzel tavsiyede bulunmuş değil mi Peygamberimiz? Var mı başka hadis? Var Peygamberimizin. Bu da önemli. Bu da son derece önemli. Akimu ala sibyanikum evvele kelimetin la ilahe illallah. Çocuklarınızın ilk kelimesinin la ilahe illallah olması için gayret edin. Yani çalışın, çocuğunuzun ilk kelimesi la ilahe illallah olsun. Devam ediyor. Ölüm anında da yine la ilahe illallah telkin edin, söylesinler. Niye? Ya adam la ilahe illallah zaten namaz kılıyor, 5 vakit namaz kılıyor, işte la Allah'a inanıyor. Yani la ilahe illallah demezsek yani dinsiz mi gidecek diye düşünülebilir. Daha önce söyledik. Ne demişti Allahü Teala? La ilahe illallah'a bedeldir. Yani o çocuğun 4 ay ağlaması la ilahe illallah'a bedeldir. Ne oluyordu ağlarken? Vücut Acı giderici, rahatlık verici morfinleri, hormonları ne yapıyordu? Salgılıyordu değil mi? İşte ölmekte olan için de ölüm acısı kolaylaşsın diye onun La ilahe illallah söylemesi sağlanır. Hem siz söylersiniz, sizin sözünüz de etkiler çünkü ses çıkıyor neticede. Ses de bir takım işler yapıyor. Hem de onun o sözü söylemesini sağlarsınız. İşte başka hadis var. Kabir azabını da rahatlatır diye. La ilahe illallah sözü kabir azabını vahşilerden korur diye de söyler. Bunun da başka bir boyutu var tabi. Oraya girmeyelim. Bakın Peygamber Efendimiz ne güzel tavsiye etmiş. İşte çocuklarınızın ilk sözü la ilahe illallah olsun. Başka hadisi var mesela. Ne diyor? Çocuklarınızın ilk ismi Muhammed olsun. Bu yüzden Araplarda genelde Muhammed ismi çok yaygın. Çift isimdir ve ilk isim genelde Muhammed şeklinde koyar. Ona uymuşlar mesela. İşte ona şey demişler işte sahih hadis demişler. Ama buna uydurma demişler işte. İş garip. İşte efendim işte senedinde falan vardı filan vardı. Mazeretlere gerek yok. İşte metin analizi hepsini ortaya çıkarıyor. Devam ediyor hadis. İşte men rabbe sabiyen hatta yekule la ilahe illallah lem yuhasibullahu azze ve cel. İşte kim çocuğunu terbiye eder la ilahe illallah deyinceye kadar, yani onun söylemesini sağlarsa Allah ona hesap sormaz. Şimdi hesap sormaz deyince de genelleştiriyor yani bütün günahlar. Hayır, öyle bir şey değil. Yani öyle bir görevi var. O görevini yaptığı için bundan muaftır. Artık o sorumlu ona sormaz. Yani bunu yapmayan anne babalar varsa sorumludur demek istiyor. Böyle çok genişletmenin de manası yok arkadaşlar. Evet. Herhalde anlaşıldı. Demek ki Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Çocukların ilk sözünün la ilahe illallah olmasını sağlayın diyor. Çünkü o la ilahe illallah derken hipofiz bezini diliyle vurarak, üste vurarak hipofiz bezini harekete geçirir. O da büyüme hormonlarını harekete geçirir. Kas ve kemik sağlığı olur. Efendim stres hormonlarını harekete geçirir. Mutlu olur, sağlıklı büyür, işte güler yüz büyür. Stresi az olur, işte uyuma düzeni olur. İşte diğer hormonlarını işte ona değineceğiz daha sonra işte tiroid bezlerini harekete geçirir. Bir sürü bezler var zaten. 7 tane dedik ya. Hipofiz bezi 7 tane bezi harekete geçiyor. 7 tane hormonla vücudun dengesini sağlıyor. Orada yine bir 7 rakamını görüyoruz. Başka çocuklar ağlıyorsa bırakın ağlasın. Çünkü ağlamak la ilahe illallah'a denktir. O la ilahe illallah elbet söyleyemez. Ama ağlaması ile la ilahe illallah etkisi aynı demek istiyor. Şimdi Muhammedun Resulullah demek de Resulullah. Orada da 3-4 tane lam var dikkat edersiniz. Orada da lam var.
Orada yine lam harekete geçiriyor. Bir de Muhammed, H kelimesi, M kelimesi, bunlar yumuşak. H, M, Muhammed. O kelimenin de söylenmesini istiyor. Dedi ya Peygamber ilk isim Muhammed olsun. Bu Muhammed kendi adı Muhammed olduğu için değil. Muhammed'in bir etkisi var. Tılsımlı bir etkisi var. Bedene, onun dalga boyunun bedene olumlu enerjik etkisi var. Peygamberimize o yüzden o isim verilmiş. Siz de aynı ismi alın diyor. O ismin etkisi sizi terbiye edecek, sizi yumuşatacak. Yumuşak anlamına geliyor zaten. Yumuşak demir anlamına geliyor. Sizi sakinleştirecek. O yüzden isimlerinize de dikkat edin diyor zaten Peygamberimiz. Ama mutlaka Muhammed ismi de olsun diyor. Devam ediyor artık. Şey uzatmayalım biz, dersi uzatmayalım. Burada keselim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Muhtemelen 4 gelecek de inşallah yetiştirecek. 5. video da bu seride, yani bu lailahe illallah düzeyinde 5. videoya kadar konumuz devam edecek. Video burada bitti arkadaşlar. Yayalım arkadaşlar. Yani abone iseniz etrafımıza mutlaka bildirelim sosyal medyadan. Yani bir şekilde ulaşalım. Çünkü bunlar önemli yani. Hakikaten çocuk eğitiminde şu işlediğimiz ders çok önemli ayrıntılar. Çocuk eğitirken bunlara mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Eğer sağlıklı bir çocuk sahibi olmak istiyorsak hem de Peygamberimizin sünnetini yerine getirmiş oluruz. Ayrıca bir de bunun hesabı var diyor. Hesaba çekilmez diyor. Öbür türlü hesaba çekilir diye de bir zımni uyarı da var. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun arkadaşlar.